Merhaba arkadaşlar, e, bugün sizlerle beraber yeni kanalımı size söylemek istiyorum. Bir kanal açtım. Bu kanalda e, bilgi içerikleri olacak. Yani bilgi içerikleri derken mesela YouTube'da nasıl anket hazırlanır örneğin. YouTube'da e, nasıl, yani mesela YouTube'da, YouTube'da nasıl oyun canlı yayın açılır. YouTube'da nasıl, hani e, bir sürü hem e, çoğu kişinin merak ettiği hem de sizin bana sorduklarınızı e, yorumlarda yazacaksınız. Ben e, okuyup e, bunları elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Bu kanal böyle olacak. E, yani daha fazla, yani nasıl desem, e, benim bir tane daha kanalım vardı. yüz abone Cem Oyunda diye. O kanalımda e, on altı yaşın altı olduğum algılanınca kapatıldı ve buna cidden çok üzüldüm. Çünkü ben o kanala çok emek vermiştim. Ve kanala emek verdiğim için de yüz abone olmuştu ve gerçekten yüz abone yapmak benim bir yılımı almıştı. Yani bir yılda yüz abone bence az. Az bileydi. Yani e, bence kapatılmasına gerçekten üzüldüm. O yüzden bu kanalı açtım ve benim bilmediğim ve öğrendiğim şeyleri ben de çekeceğim ve insanların öğrenecek. Ve bundan sonra da arkadaşlar böyle videolar gelecek. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Daha fazla soru için yorumlarda soruları sorabilirsiniz. Bye bye.